Merhabalar dostlar. 18 Eylül 2024 6:20 geçe kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Özet bilgi olarak da pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Hemen habere bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında P-Kent, Petrokent arkadaşlar paylarında 19 Eylül 2024 yani yarından itibaren 18 Ekim 2024 tarihi işlemlere kadar brüt takas uygulanacaktır diyor. İlgili payda hali hazırda uygulanmakta olan ve VBTS kapsamında önceki aşamada tanımlanan tedbirler de yani kredi işlem yasağı tedbiri de brüt takas tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecektir diyor arkadaşlar. Şimdi brüt takas nedir? Brüt takas aynı gün sattınız. Mesela elinizde 10 tane Petrokent hissesi var. Petrokent hissesinin 10 tanesini sattınız. Tekrar aynı parayla tekrar Petrokent veya başka bir brüt takas hisse satın alamıyorsunuz arkadaşlar. Fazla paranız varsa onu alabiliyorsunuz ama aynı parayla bir daha alamıyorsunuz. Sattığınız hisseyi de arkadaşlar bu şekilde sattığınız zaman tekrar alamıyorsunuz. Aldığınız hisseyi de aynı gün satamıyorsunuz. Onu da söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.